Yolda yürüyenin paçasına toz bulaşır. Bulaşır, o toza can feda. Onun için paçası hiç tozlanmayanlar yürüyenlere laf atıyorlar, çemkiriyorlar. Senin paçanda bir tek toz bile yok. Ama yürüyenin ayağının altı diken dolu. Dikene de selam olsun. Dikensiz yol olmaz. Özellikle eğer doğru yolsa diken mutlaka olur. Niye? Doğru yola düşman olanlar doğru yola otururlar. Onlar işte şeytandır. Şeytan öyle boynuzlu, gözleri pörtlek falan bir şey değil. Onlar doğru yola eğri otururlar. لَاَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمِ. Senin dosdoğru yoluna oturacağım ve oradan gelip geçenlerin ayağına çelme takacağım diyordu ya. Onları o yoldan alıkoyacağım. Onun için dikensiz yol olmaz. Dolayısıyla doğru yolda yürüyenlerin ayağına mutlaka diken batar. Yolu seviyor musun? Dikeni de sev. Çok fazla şikayet etme. Unutma, gülünü seven dikenine katlanır. Yolu seven dikenine katlanır.